Günaydın sevgili arkadaşlar. Ben kahvaltımı bugün e, yine her zamanki geldiğim yerde yapıyorum. Bu zalım balık, bir soğanlı bir de bol soslu, bana afiyet olsun. Güzel güneşli hava. Çocuklar orada, çocukları almaya çıktım.
Ik ook.
Selin de burada. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ve bu arada Semih kurabiyeler yapıyor. Bir tabağa koyuyoruz.
Ik doe er wel met hem. Maar is het niet nu klaar?
Oldu mu Semih?
Kijk.
Hazır bence Semih. Bekle, e, şimdi ben makarna bugün pişiriyorum arkadaşlar.
Je kan de kruidnoten eruit en dan kan
Hı hı.
En deze mama?
je het beter zien, hè?
Şöyle e, şöyle keki Ceylin ikisini bir araya kattı.
En het boek?
Yok Semih başka. Böyle.
Het gaat naar pepernoten smaken, want ik heb er pepernoten in gedaan.
Hmm. Ve Semih'le biz e, tonton balıklı makarna yapıyoruz.
Echt moeilijk.
Ben şimdi salata için e, buradaki mağazaya gitmek istiyorum. Bakalım kırmızı lahana salatası varsa ya da bakalım hangi salatayı yapabilirsek.
Kijk.
Yanına da salata yapmak istiyorum. Ceylin de olmuyor mu Semih?
Anne.
Neyi yapıyorsun Ceylin?
Ik heb boter gemixt met poedersuiker en met botercrème. Dus ga nu.
Tereyağı ve de bir açalım bakalım. Tereyağı ve e, tatlı şeker serpik pudrası, şeker pudrasıyla birlikte.
En er zit nog een beetje kaneel in, maar dat maakt niet uit. Want het gaat toch weer gemixt.
Okay. Tamam, hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Moet ik deze naar boven, mama, kom.
Şu içinde daha var. Hepsini de döküyor.
Dadelijk doe ik het gewoon.
Semih de bana yardımcı oluyor. Gel.
Tjus.
Tamam. Şöyle üstüne süzelim aşkım. Dur bir dakika. Deze moet je even zo water suyunu dök. Birazcık suyunu döküyorum yoksa sulu oluyor. Tamam. Şimdi Semih onu yapsın. Ceylin de bu tarafta yoğuruyor.
Mama, maak een rommel op.
Ja, maak eens rommel.
Mhm.
Hmm.
Een beetje.
Oké. Şimdi çorba yapıyorum. Mercimek çorbası, havuç, patates ve soğanlarımı doğradım.
Evet. Kamerayı hemen yerleştireyim ve müziği kapatayım, copyright olmasın. Phew, bugün çocuklar eve geldikten sonra dün ne yaptık? İşte ee, çocuklarla durun bir dakika, bir rahatça oturayım. Şu an çorbamı yaptım. Evet. Şöyle nasıl olacak? Şu an çorbamı yaptım arkadaşlar. Şimdi çocukları tekrar okuldan almaya gidiyorum. Dün de almıştım zaten. Sonra kek, top kek yaptılar. Sonra bir şeyler yaptılar. Bugün Can'ın yüzme, bugün saçım hiç rahat değil. Yani hiç e, modelde rahatça yapamadım. Jöle almıştım yenisine. Aa, bilmiyorum. İki gün, iki üç gündür böyle çok e, tam modele girmiyorlar. Neyse, saç konusunda yakında kuaföre de gitmem lazım. Çok e, bu sabah e, biraz evde işlerim vardı. Onları hallettim. Sonra biraz dinlendim. Bugünlerde, bu haftalarda biraz daha enerjim çok e, biraz daha az oluyor. Ona göre ben de planlarımı yapıyorum. Çok aktif olmamaya çalışıyorum. O yüzden e, bugün de böyle bir gün geçti. Çorbamı yaptım. Sonra fasulyelerim var, şurada çıkarmıştım. Çorbamı kısalım hemen. Biz gelene kadar zaten e, şey olur. Burada fasulye ve nohut çıkardım. Onları da ıslatacağım. Makinemi doldurdum. Sonra da e, çocuklarla bugün e, okuldan alıp eve geleceğim. Çünkü bugün e, Can'ın, e, biz perşembe günleri Can'ın yüzmeye gidiyor ama perşembe günleri biraz başka bir şeyler yapmak istiyor Kaya çocuklarla. O yüzden perşembeyi salıya almak istiyoruz. Bugün bakalım e, yüzecek. Eğer e, yüzmeye e, diploma A'yı e, olursa diploma A'ya e, başka yani başka bir güne yüzme dersi geçecek. E, onu bugün karar verecekler. Gidip görüp e, bakacaklar. Ceylin dün topları yaptı. O kadar güzel oldu ki. Az sonra çocuklar geldikten sonra onu da yapalım. Bir de e, şurada eksik olan bir şeyler vardı. Şu IKEA dolabın eksikleri işte orada gördüğünüz gibi fark görünüyor, görünüyor değil mi üstte? Zaten bu dolabı saymıyoruz ama o iki dolaplar aynı aynı boyda olması gerekiyor. Ee, altta şöyle gidip komşum aldı sağ olsun. O zaten Ikea'ya gidiyormuş hafta sonu, bana verdi. Yani alırım dedi. Sağ olsun o aldı. Komşular sağ olsun. Şimdi çocukları aldıktan sonra çorba içip ondan sonra biz Can'la birlikte hemen yüzme dersine gidiyoruz. Sonra da e, o dünkü yaptığı topları bir bakalım tadı nasıl oldu. Ceylin e, pop cake mi? K-pop yaptı. O yüzden çok merakla e, bekliyorum. Sonra çayla belki içeriz. Çorbamızı çorbamızla birlikte. Hadi gidelim, çocukları aldıktan sonra görüşürüz. Buz gibi mi? O üstündeki buz gibi bence.
Altta
Alttaki sıcak baba.
Bize cappuccino bir de elmalı kek kurabiye aldık. Şimdi bize afiyet olsun. Burada da ışıklar turu var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Işıklar turu bu yaşlılar yurduna da koymuşlar. Çok güzel görünüyor. Herkes burada içecekleri, restorantı buranın. Şöyle etimi aldım. Şimdi bir de en sevdiğim sosu alacağım. Burada o da nerede şimdi? En büyüğünü alacağım çünkü bu çok bizim evde iyi gidiyor. Dün de aldıklarımı da sizlere göstermek istiyorum. Bugün yine her gün alışverişe gidiyorum sanki, öyle geliyor. Ama e, böyle otuz üç lira ve elli kuruş. O da ne aldım?
Şey.
E, dört tane tavuk, şöyle dört tane büyük tavuklardan aldım. E, bir kilo kıyma, gördüğünüz gibi. Bir de kuşbaşı et bugün e, bunu pişireceğim. Bir de yüz gram ciğer miydi? Tavuk ciğeri aldım. Selin burada çantanın içinde. Selin'e de e, ne aldım bilmiyorum. Selin e, sen bir şey istiyordun ya yapmak. İçlaks yapmak istiyordun ya.
Dubai.
Evet, sana aldım.
Ja!
Ya Dubai, Dubai e, çikolatası için sana pekmez, ne pardon tahin. O ya bunu benim için Selin. Gerisi sen Dubai çikolatası yapacak mı bizim için?
Evet.
Hadi bakalım. Ama bugün değil, daha çikolatasını da alacağım.
Tamam.
Başka bir gün yapacak. Şimdiden aldım e, bunları, kavrulmuş e, Dubai çikolatası, tahin, bir de e, tabii ki bunlar var ve buraya kaç...
Mag Mohammed binnenkomen? Mag Mohammed binnenkomen?
Dur bir dakika Semih, anne konuşuyor. E, bir de şu aldığım Andalus'u çok seviyorum. Ya elli lira on altı kuruş e, vermişim arkadaşlar. Paylaşmak istediğim bunlar da var. Şimdi e, et, ay bunların paketi açıkmış. Şöyle e, fıstık var. Şunları şöyle koyacağım. Bir de e, dağlık.
Mama, mag ik
Tamam, önce bir ekmek yiyelim. E, şöyle nohut var. Aa, bize e, tamam bir dakika oğlum, bir dakika.
Mag ik telefoon?
Şu şekerli canım çekmişti, onu da aldım.
Mijn Thomas. Je weet toch mijn neef?
Bu şöyle bizim minnoşumuza da tat.
Mm-hmm. Hij heeft een sixcent.
Semih ev vakti tatlı şeyler aldım.
Wat?
Minnoş bunu çok seviyor. Ee, hurma, bol bol hurma aldım.
Hij doet toch?
İki paket, bir, iki paket aldım ama bu bunu da aldım, kurumuş kayısı. Çocuklar bunu çok seviyor.
Weet hoe lekker.
Bunlar da e, işte çilekli yap, çilekten yapılmış şekersiz diye çocuklar bunu okula çok seviyorlar.
Hun hebben hun waren bevlogen. Niet. Uh, was mijn tafeltje? Voor die laatste.
Perşembe, çarşamba günleri yarım gün olunca hem kurabiye hem de bundan koyuyorum. Çocuklar çok severek yiyor. Yine almıştım iki paket.
E, ev, işte bunu da almıştık ya. Böyle böyle işte alışveriş yaptığınızda bunları veriyorlar. Ee, şöyle kartondan e, alışveriş. Ee, kan düşüklüğü için bu, bu da çok iyi geliyor. Kan işte kurumuş e, üzüm. Ve e, ilk defa bunları aldım. İlk defa hamsi aldım. Bunlar küçük hamsiler. E, dört tanesi e, soya so, e, soya e, yağında. Bir de benim için biraz da acılı, biberli e, hamsi. Bakalım nasıl olacak hiç bilmiyorum. E, Can bunu çok seviyor. E, okul için almıştım ama unuttuk galiba bugün.
Mama, maar ik heb een deel gemaakt.
Bugün çarşamba olduğu için çarşamba günü veriyoruz.
Maar ik wil meteen deze
Bu da çok e, sağlıklı.
Ik naar
Roasted e, cashews diye yazıyor burada.
Ik ben altijd daar.
E, bir de bu da kayısının başkası, e, kurumuş.
Mama, nog één?
Bir de tam böyle çikolata. Bu biraz e, şekerli ve daha da e, sağlıklı çikolata aslında.
Zal ik het bord pakken?
Çünkü çikolatası daha fazla.
Ik heb dan pak een bord.
Böyle işte bir de tuvalet kağıdı, mutfak kağıdı. Şöyle tuvalet kağıdı. Bir de mutfak kağıdı aldım. Bir de e, bunu ilk defa deneyeceğim. Lidl'dan iyi diyorlar. Bunu da aldım. Biraz da uygun olduğu için.
Als wij nou twee hadden kunnen geven.
Ve bak papirimiz bitmişti. Aldıklarımız bu kadar arkadaşlar.
Dan kan ik mijn mooie
Buna ne kadar verdim diye sorarsanız herhalde el, bilmiyorum. Bunun fiyatını kaybettim. Şu an belki o ya burada yazıyor, durun. Ee, o ya Albert Heijn'den aldıklarım bonus kart. O ya on altı, on sekiz lira ve e, kaç kuruş. Bir de e, Lidl'den aldıklarım da yirmi beş lira seksen dokuz kuruş. Ama bakayım burada o ya bunlar bir lira elli kuruş şu şunlar şu böyle. Ee, şimdi ben kuru fasulye yaptım. Biraz da bunun yarısını kullanacağım. Aslında bunlar pek de büyük büyük e, fasulye e, dünden ıslatmıştım. Şimdi kaynatıyorum. Biraz kullanacağım.
Sammy, kijken.
Biraz da su koydum. Şimdi de e, parçaları göstermek istiyorum.
Sammy. Sammy.
E, büyüklüğü bu kadar artık.
Sammy.
E, bir şey yapacak bir şey yok. Şöyle yarısını dökelim. Sonra da e, akşam yemeğimizi hazırlayalım. Bugün akşam yemeğine kuru fasulye yapacağım. Ee, biraz da yanına pilav, biraz da salata. Mutfağı şimdi toparlıyorum. Sonra da akşam rutinimize bugün böylelikle e, başlıyoruz. Çocuklar şimdi film yap, film bakıyorlar. E, arkadaşları da geldi. O yüzden e, kısa bir gün ve Güzel geçirmeleri için arkadaşlarını davet ettiler. Bizim evde de işte vakit geçiriyorlar. Az sonra da dışarıda hava alırız. Biraz da oynarız. Sonra da ben işe gideceğim. Çocuklar da hmm, babayla birlikte olacaklar.
Sammy!
Baba onları uyutacak bugün.
Ja, hij is bezig.
O yüzden benim iş günüm. O yüzden bugün de bu kadar.
Mama, we zijn klaar.
Yani wat